Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat, gençlik, hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak isteyen bu gençlere, ne kadar güzel gençler ya. Bak böyle gençler lazım bu ülkeye. Bunlar götürür. Din hayatın hayatı, hem nuru hem ziyası. İhyayı din ile olur şu milletin ihyası. Bu dini ihya edince sen milleti ayağa kaldırırsın yani. Dindar bir nesil yetiştirirsen milleti ayağa kaldırabilirsin. Helallere haramlara dikkat eden, rüşvet yemeyen, sadece ve sadece vatanı için, milleti için koşturacak olan, vazife gelince yerine getirecek olan gençlerle bu işi yaparsın. Hayattan, gençlikten, hevesattan, o nefsani hislerden gelen tehlikeler var. Bu tehlikeler benim ahiretimi mahvedecek ya. Bana öyle bir tesirli bir şey söyle ki, sırlı, beni bu işten kurtarsın. Bana bir şey söylemen lazım. Genç geliyor senden medet istiyor. Şunu yapma oğlum, bunu yapma, bunu yapma, aman oğlum çok tehlikeli de şuraya girme. Bediüzzaman'da bu yok. Ne var? İşin yolu var, yolu. Yolu açıyor. Bu yol işte diyor budur. Eğer istikamet dersi ayrılmamak istersen bu yolda gideceksin. Ama diyor ayrılmak istersen de diyor karar sen. Ama yolu açıyor bize. Sen adama patik yolları gösteriyorsun. Ya bu adamın altında güzel bir araba var kardeşim. Hevesat ciheti var. Bunu hayırda kullanabilir. Nasıl, nerede kullanacak? Bu gençlere ne demiş? Ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi dedim ki hop az önceki yerle bağdaştırabilirsiniz bunu. Ne demiş? Öyle bir şey söylemesi lazım ki o yolu açması lazım. O yoldan gidilmesi lazım. Herkesi de o yola sevk etmesi lazım. Biri dinler, biri dinlemez değil. Herkese dinleyeceği bir söz vermen lazım. Durun diyeceğin, herkes sana dönecek. Dinlenmesi lazım. Nedir? Sizdeki gençlik katiyen gidecek. Finali gösterdi yani. Sizdeki gençlik gidecek, gidecek. Heves kalmayacak. O hayat ciheti gidecek. Gençlik hop gidecek. Eğer siz daire-i meşruada kalmazsanız, helal dairede, Cenab-ı Hakk'ın çizmiş olduğu dairede, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın bize öğrettiği dairede kalmazsanız, o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem kabirde hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Sen gençliği Cenab-ı Hakk'ın istemediği yerde, meşru dairede kullanmadığı zaman hem dünyada azap, hem kabirde azap, hem de ahirette azap çekeceksin diyor.